Sıkıntı var örneğin e, hani fikir alışverişinde uyuşmazlık da var. Adam bazıları tam bizim tanıdığımız camiadan insanlar. Örneğin adam diyor ki kangal diyor seksenin üzerine çıkmaz.
Çıkar abi, niye çıkmaz?
Diğeri de diyor doksan santimlik kangal da olur diyor.
Çıkar yani doksan santimlik köpek nadirdir.
Aynen.
seksen santimlik köpek zaten baba yiğit köpek. Ben her zaman söylüyorum ya, iri köpektir.
Aynen.
Onu ölçmesini bilirsen. Bazısı bilmiyor. Ya seksen santimlik köpek tam orantılı. İstenilen köpek tam davar itidir seksen santimlik köpek.
Evet. Aynen öyle.
Bunun seksen beşi de olur. Ama doksan santimlik nadirdir.
Tabii ki.
Yani doksan santimlik köpekte zaten iskelet bozuklukları da olabilir. Kafada şurada iskeletinde sıkıntılar da olabilir. Onu da dediğim gibi gören göz anlar. Her adam bilemez.
İşte bu o da köpekten köpeğe değişiyor. Örneğin dağlı, yüksek, sallı.
Daha yüksek kardeş karı ona göre biraz daha ufak.
Aynen. Ama bakıyorsun fiziğinde en ufak bir problem yok.
Yok işte yani.
Takır takır yürüyor köpek.
Altından çıkan da kendi gibi çıkar. Mesela sen diyorsun ki abi dağın altından karonun renginde karonun tipinden enik çıkar mı diyordun hep devamlı.
Aynen.
Ne dedim sana? Aynısı çıkar.
Evet.
O eniklerin resmini at dedim. Abi bunlar karonun eniğine benziyor dedim değil mi?
Aynen.
Ama dağın eniydi işte. Örneğin bozo. Kendi boz.
Evet.
Şimdi bir enikler var. Getirdim belki şimdi. Hep karoya benziyor enikler.
Karadan da boz da çıkabiliyor.
Çıkıyor işte şimdi boz itten kara enik çıkıyor.
Getirmiyor.
Cins devam ediyor.
Çünkü soyunda var.
Ya bir tane erkek eniğini getirelim. Yani kara çıkar boz itten.
Hmm.
Yani soy devam eder. O niye çıkar? Çok fazla kan girmemiştir köpeğe.
Evet abi.
Bulamaç olmamıştır. Çorba olmamıştır köpek. Soyunu devamlı atar. Mesela diyorum bak karonun bir eniğini aldım. Hanlı karonun kopyası. Aynısı ya.
Hmm.
Şaşmamış. Eğer bunun altında çok e, çorba olsaydı her çeşidi çıkacaktı bir eşleşmede.
Tabii ki.
Ama neye vurursam karo kendine atıyor. Dağlı da aynısını atar.
Aynen.
Sana dedim aynısını atar.
Aynen. Hatta e, örneğin bitişimizden yavru aldık dağlıdan. Bir tanesi boz, bir tanesi kara çıktı.
Çıkar. İtin iyisi de nedir zaten?
Aynen.
İtin iyisi torundan dedeyi çıkan ittir.
Soyunda ne varsa aynısını verebiliyor.
Evet. Torundan dedeyi çıkarıyorsan o it, ittir.
Aynen öyle abi.
Ya.
Anladım abi. Peki Cüneyt abi yavrularda örneğin e, hani yavru alanlar için ya da <clears throat> yavru seçimde abi nasıl bir öneride bulunur? Hani yavruyu neye göre seçebilir millet ya da neye bakarak karar verebilir?
Kardeş şimdi yavru isteyenler, çoğu seçen adam geliyor yavrunun en böyle pampalını, en çok şişko olanını diyor ki bu en iyisi zannediyor.
Aynen.
Ama öyle yanılıyor. Şimdi bir köpeğinizden enik tutuyorsanız Dişinin de soyunu iyi bileceksiniz, erkeğin de. Tamam mı?
Aynen abi.
Çünkü bilmezseniz o altından çıkan eniğin kime benzediğini bilmezsiniz. Şimdi karoyu bir dişiye çekerim. İkisinin de soyunu biliyorum ya. Şimdi eniklere bakarım. Hangisi atalarına benziyor? Daha onlar gibi böyle gözüme hitap ediyor zaten.
Evet.
Biliyorum atalarını.
Aynen.
Diyorum ki şu enik diyorsun ya zaten belli oluyor ya. Seçiyor. O bizim bildiğimiz ama bilmeyen adamlar geliyor. E bu şişko bunu ver. La kardeşim diyorum ya şu eniği al ya.
Aynen.
Bu atasına benziyor işte. Ben bu iti tut. Yok. Bu şişko onu alacak. Alıyor götürüyor. Yapacak bir şey yok.
Bir de abi şöyle bir şey var. Ben hep söylüyorum. Hani adam diyelim hani farklı bir yerden de olabilir. Adama enik lazım. Adam arıyor, enik istiyor, yavru istiyor. Ben hep bu fikirdeyim. Ben eee, diyorum ki adam diyor ki bana eniği at diyor.
Evet.
Enik yerine bence anne babayı ya da soyu sorması istemesi daha doğru olmaz.
Anneyi babayı görecek zaten.
Değil mi?
Anneyi babayı. O soyunda ne var onlara bir bakacak.
Ay,
Bak. Bu bozoğunun eniği. Sen şimdi buna karonun eniği dersin değil mi?
bu Bozo'nun şimdi.
He. Kafaya bakıyor mesela. Hanlıların tipi.
Aynısı.
Bak han, he?
Yani aldığım daha önceki eniklerin aynısı.
Bak alnının şatı, kafa, göz. Şimdi bunu bilmeyen adam diyecek yok bu karonun eniği diyecek.
Kopyası.
He. Soy devam ediyor işte böyle.
Arkadaşlar şöyle size yakından göstereyim. Şu şekil. Hani daha önce Karo'nun yavrularını da aldım ben. Ee, Karo'nun yavruları da aynı şekilde. Bu da e, Cüneyt abideki Bozo. Ee, hani onun eni ama Karo'nun aynısı. Bu da ne demek oluyor? Yani soyda e, bir sıkıntı olmadığında ya da soyun takibini yaptığınızda ata, ataları, dedeleri neyse aynı enikler çıkabiliyor. Maşallah.
Tam bir hanlı bak tipine bakarsın.
Aynen. Hangi dişiydi abi bu?
Bunun annesi de hanlı.
Annesi de hanlı.
He.
Güzel. Kaç günlük oldu bunlar?
Vallahi bunlar on beş on altı günlük bir şeyler herhalde ya.
Ha,
Çok da güzel it olacak kardeşim.
anladım.
Şimdi adam bak ben mesela Bozo'nun ne vereceğini biliyorum.
Aynen öyle.
Bak atalarını verdi.
Aynen öyle.
Şimdi bunun pampalı vardır. Adam geliyor bunun onu istiyor. Diyor ki onu ver bana. Ya belki de küçük olan daha iyi olacak işte.
Değil mi abi?
Diyorlar ki yok bu döşünde mi saklamış bu eniği? Ya <laughs> ne biliyorsun sen döşünde?
<laughs> Bir de öyle bir muhabbet var.
<laughs> He, yok şuradan tutuyor kaldırıyor bakıyor çengilerse. Yok öyle bir şey.
Bazıları da örneğin şey yapıyor abi. Diyor en ufağı en iyisi olur diyor.
Bazen oluyor işte. O da neye geliyor biliyor musun?
Ha, öyle bir şey.
Bakacaksın ya atalarına benziyorsa o zaten en ufak olsun o az emiyor.
Ya o da şans işi yani. Aynen.
Tamam mı? Az emdiğinden öyle oluyor.
Aynen.
İlk doğan yavru biraz iri oluyor. O çok emiyor.
Son doğan yavru da biraz ufak oluyor, ememiyor. Örneğin e, itin biri dişi iki tane kurnar. Biri yedi sekiz tane kurnar.
Evet.
İki tane kurnayan köpek çok iyi bakar, böyle pampal olur. Zannederler ki daha cins, daha iyi köpek derler. Ama yok, öyle bir şey de yoktur.
Evet abi.
Yedi tane yavrulayan köpek bakamıyor. Zayıf kalıyor. Onun da zayıflığını gören zannediyor ki bunlar kötü.
Oturur mu?
Önemli olan soydur.
Aynen öyle.
Soy dediğim gibi damızlık özelliğidir köpeğin. Damızlığına yiğit olmasıdır köpeğin. Eğer senin erkek köpeğin damızlığına yiğitse zaten onun çıkan her eniğinden korkma. Gözün kapalı al o enikleri.
Değil mi abi?
Bir de dişi iyi seçeceksin. İti döndürür dişi.
Peki abi eee, şimdi güzel bir konuya değindin abi. Dişiyle erkek eşleşmede örneğin eee, onu hani neye göre seçeceksin ya da neye dikkat edilmesi gerekiyor?
Kardeş zaten dişi seçerken yine hep hep soydandır. İtin geçmişini bilmen gerekiyor. Dişi köpek de çok önemlidir. Erkek kadar önemlidir. Dişi erkek köpeğini döndürür. Karoyu döndürdüğüm gibi mesela Karo'nun genetik olarak hep hanlıları atıyor tip olarak.
Evet.
Çünkü devamlı hanlı dişileri kattım ben. O yüzden dişiyi iyi seçeceksin. Ne üretmek istediğini iyi bileceksin. Nasıl tipte it üretmek istediğini iyi bileceksin. Ona göre eşleşme yapacaksın. Erkek itin dişi iti kapatacak, dişi erkek itini kapatacak.
Hani artı eksi.
Aynen, şimdi olur ya erkek itin kuyruk tutmuyor.
Evet.
Kıvrak bir dişi bulacaksın. Olur ya erkek itin ince, iri, kalın dişi bulacaksın.
Evet.
Yani birbirlerinin özelliklerini, artısını eksisini kapatacak eşleşmede.
Anladım abi.
Karakter de çok önemlidir. Kurtçul dişi, kurtçul erkek seçeceksin. Pısırık it seçmeyeceksin dişilerde. Çünkü dişi e, çok kendini aktarıyor. E, pısırık dişiden kurtçul it pek çıkmıyor.
Ama abi bu- şöyle bir şey de var örneğin. Bazı e, insanlar hani diyor ki dişi örneğin böyle mazlumdur, uysal bir dişidir ya da erkekten de bahsedelim. Millet görüyor, hal hareketine bakıyor diyor bir işe yaramıyor. Hani o karakteri ama kurtçuluktaysan bazen deniyorsun süper kurtçul çıkıyor.
Şimdi mazlumluk ayrı bir şey, pısırıklık ayrı bir şey.
Heh? İşte millet onu karıştırıyor bazen.
Öyle itler vardır ki şöyle duvarın dibinde bakarsın, it mazlum mazlum bir bakışı vardır köpeğin, aşık eder.
En basiti meçe.
Ha mazlum mazlum, mazlum ama meçenin önüne kurt attın mı ne diyor? Darmadağın ediyor.
Aynen öyle. Millet onu da karıştırıyor abi.
Şimdi karıştırıyor. Kurtçuluk ayrı olay zaten. Anlatıyor, anlatıyor, anlamıyor.
Aynen öyle.
Meydancı bir itin vardır. Tamam mı? Meydanda guruluyordur. Hiçbir it boğuyamıyordur. Kurdu gösterdim mi arkana geçer.
Aynen öyle.
Kurt farklı olay. Örneğin elinde korkak bir it vardır. Boğuşmuyordur. Yani mazlumdur hayvan. Boğuşmak istemez yani. Şeydir yani. Ne diyeyim öyle çok böyle hırçın atlayıp şey etmez sağa sola. Ama kurt önüne attım mı darmadağın eder.
Aynen öyle.
Yani o olay başka, benim köpeğim çok hırçın, çok boğuşuyor, çok şöyle it boğuyor diye kurdu boğacak diye bir şey yok.
İşte abi millet, çoğu insan örneğin bizim yanımıza gelen, e, çiftliğe gelenler oluyor. Yorumlarda yine görüyorum. Adam bazen köpeği tamamen tipiyle yorumluyor.
Ya o yanlış işte kardeşim, yanlış. Ya kurtçuluk ayrı bir şey. Onu yaşayacaksın, yıllarını vereceksin o işe.
Hani adam geliyor örneğin köpeği görüyor. Köpek belki ufakken bir hastalık geçirmiş. E, ya da e, soyu öyledir. Biraz ufak ya da biraz incedir. Adam tipine bakıyor ya diyor o ne nasıl köpek diyor. Onu neye besliyorsun diyor. Bir işe yaramıyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Ama belki daha çıkarsan kurdu görse belki öldüremez ama gider kendini öldürtür yine geri vites yapmaz.
Onu da öğrenmen için zamanını vermen lazım. O itin karakterini öğrenmen için dağda yaşayıp senin görmen lazım. O bir zaten tip olarak bakmaya geliyor.
Heh, adam işte direkt e, hani tipiyle köpeği yorumluyor. Yani öyle insanlar da var, öyle durumlar da var. Ben hep diyorum hani bir köpeğe bakarken ben oraya bir kö- kötü köpek görünümü kötüyse ben onu boşuna getirmeyeyim. Ben tipe göre baksam zaten çiftliğe e, hep yakışıklı köpek getiririm.
Aynen.
Ama demek ki ben o köpeğin soyunu biliyorum, damarını biliyorum, cesaretini, karakterini biliyorum. Bilmesem de anne babasının her şeyini biliyorum ki getirmişim.
Yani mazlum itleri zaten kurtçuluğunu, mazlum itin kurtçuluğunu sen yaşayarak görürsün. O iti alıp karakterini dağda görürsün. Yoksa pek anlayamazsın. Genelde benim babam öyle der. Kurtçul ite baktın mı tüylerin tiken tiken olacak der. Sen gördüğün an korkacaksın itten der. İtin suratı azılıdır der.
Hmm.
Yani kurtçul it öyle oluyor. Korkunç, böyle korkunç oluyor ya. Suratına baktım biraz he yani tüyün tiken tiken olacak itlerdir.
Çirkin oluyor.
Mazlum itler böyle sevimli itler vardır. Onlar pek babam şey yapmaz. Çok sevimlidir. Onu kenara attır. Babam baktım mı it diyecek seni biraz böyle şey diyecektir. Korkutacak diyecek.
İşte abi biz köpeğe alıştığımız için şimdi her köpeğe hangi köpeğe bakıyorsak normal güzel geliyor bütün köpekler.
He.
Bazıları <laughs> geliyor ben örneğin dağlıya ya da başka köpeğe bakıyor. Diyor ne kadar korkunç diyor ya diyor yanına yaklaş.
O bir bakışı
Ama biz alışıyoruz bize çok güzel geliyor köpek.
bir bakışı yetiyor şöyle yandan bir baktın mı zaten it kendini belli ediyor.
Aynen.
Zaten kurtçul itin çok sert itin gözüne her it bakıp da duramaz. Böyle bazı it de itin gözüne bir kitlenir böyle. Karşıdaki it onun gözüne bakamaz. Kafayı çevirir gider.
Aynen öyle abi.
Yani. Gel oğlum.
Hadi.
Geç sen geç.
Hadi.
Beraber geçin, geçmez diyorsa geç. Ha. Dişlerini kırar.
Evet arkadaşlar, e, dediğimiz Cüneyt abinin karo köpeğini çıkarttık. Bizim Dağlı'nın kardeşi olur. Babadan aynı. Yerler çamur olduğu için çizmeler benim kaderim. Yine çizmeleri giydik. Şimdi Bozo'yla karşılaştıracağız böyle hafiften. Hadi.
Ha, ha oradan çek. Nefesi gitti.
Evet arkadaşlar, ee, bugün Sivas Kangal'daydık. Ee, geldik Cüneyt abinin yanına, misafir olduk. Ee, öncelikle güzel bir sohbet ettik. Daha sonra Karo'yu çıkarttık. Bozo'yla bir karşılaştırdık. Köpekleri de fazla yormak istemedik arkadaşlar. Biraz yolda falan gezdirdik. Ee, bugünlük bu kadar. Cüneyt abi, söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi söyleyeceğimizi söyledik arkadaşlar. Bütün e, Kangal sever camiaya arkadaşlara selamlarım olsun. Kendinize iyi bakın. Mustafa'yı izlemeye devam edin.
Eyvallah abi. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.